Kocaeli Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Salih Topçu, akciğer kanserinin çoğu zaman belirti vermeden ilerlediğine dikkat çekerek özellikle sigara kullanan ve ailesinde kanser öyküsü bulunan bireylerin dikkatli olmaları gerektiği konusunda T V kırk bir kameralarına konuştu.
E, akciğer kanserinin hemen hemen hiç belirtisi yok. Belirtisi olduğu zaman atı alan Üsküdar'ı geçmiş oluyor. Çok ilerlemiş oluyor.
Hiç affetmeyen bir organ mı bu?
E, e, hemen hemen, hemen hemen. Yani e, be, e, be, be, kesinlikle belirtisiz. O nedenle insanlar e, sigara içiyorsa, ailede kanseri var, hastalığı varsa, daha önceden başka bir kanser hastalığı geçirmişse e, zaman zaman e, bir, bir, bir takım e, kontrol ya da tarama yöntemlerine başvurmalı. Semptom çıktığında, yani senin belirti dediğin şey o oluştuğunda e, atı alan Üsküdar'ı geçmiş oluyor ve çok ileri evre kanserler oluyor.
Hangi yaştan sonra takip başlasın, kontrol başlasın?
E, sigara içiyorsa, e, ailede kanser öyküsü e, varsa, kendisi geçmişte bir kanseri varsa e, elli ya da elli beşinden sonra e, mutlaka e, kontrol ya da taramaya gelsin.